Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz on iki parça, seramik kahve fincan seti, üç yüz yirmi beş lira. bir adet, kapaklı hava geçirmez, gıda saklama kabı, yüz altmış bir lira. üç adet, fırın tepsi seti yirmi iki, yirmi yedi otuz üç santim, boyutlarında, iki yüz on lira. Bayan, ikili paket rahat kapaklı cepli, elastik bel pantolon, dört yüz kırk lira. yirmi dört parça, altı kişilik opal cam yemek takımı, bin iki yüz doksan beş lira. Tahıl, buğday kumaş çift taraflı, çift amaçlı el çantası tanesi, altmış lira. Bayan, zarif dantel detaylı uyku elbisesi, yüz kırk dört lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Erkekler için kaymaz dayanıklı, kauçuk tabanlı ayakkabı, yüz altmış beş lira. Lüks, seramik on dört parça altı kişilik kahvaltı takımı seti, yedi yüz on iki lira. otuz parça, altı kişilik çatal kaşık takımı, üç yüz doksan beş lira. Çok amaçlı kiler dolabı, bin üç yüz yirmi altı lira. bir adet, geyik dekoratif duvar saati, üç yüz otuz beş lira. Seramik, yemek tabağı, yüz beş lira. on iki kişilik, elli bir parça kare, kahvaltı takımı, iki bin üç yüz doksan dokuz lira. on ikili, etiketli ve sızdırmaz, kapaklı erzak saklama seti, yüz on lira. Altılı Paşabahçe çay bardağı yüz elli lira. Bayan, büyük beden katı yüksek, bel orta siklet kapıyı tayt, iki yüz elli lira. Bayan, düz renk platform sandalet, üç yüz lira. Çift kişilik çiçek desenli pomponlu, nevresim takımı, dört yüz lira. üç katlı, çekmeceli masaüstü, düzenleyici, iki yüz seksen lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, altı yüz doksan dokuz lira. Seramik, el işlemeli fincan takımı, üç yüz elli lira. altı kişilik, yirmi dört parça porselen yemek seti, bin yedi yüz doksan dokuz lira. Sikzak, desenli pamuklu çift kişilik nevresim takımı seti, iki yüz doksan iki lira. Neva, altı kişilik kahve fincan takımı, altı yüz altmış beş lira. Ev dekoru raflı çiçek standı, dört yüz on beş lira. Yumuşak, rahat su geçirmez yatak örtüsü, üç yüz doksan dokuz lira. Üçlü, saklama kabı seti, yüz elli altı lira. Kadın, büyük kapşonlu bornoz, üç yüz on beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
Kili, çamaşır ve bulaşık deterjan saklama seti, üç yüz on lira. P, porselen yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin dört yüz doksan lira. Gusto, cam saklama kabı, iki yüz seksen lira. Gold, üçlü zigon sehpa, üç yüz on lira. Bayan, kısa kollu günlük tişört, yüz kırk dokuz lira. Yaprak, baskılı nevresim takımı, iki yüz doksan lira. Yataş, pamuklu çift kişilik nevresim seti, dört yüz on lira. Kapitone, dört mevsim yorgan, dört yüz on beş lira. Üçlü, kare saklama kabı seti, üç yüz on lira. Fakir, Arya hamur yoğurma makinesi iki yıl garantili, üç nokta doksan dokuz lira. Çarşaflı, lastikli çift taraflı çift kişilik nevresim takımı, üç yüz kırk dokuz lira. Altılı, porselen çukur tabak on dokuz santim boyutunda tanesi, doksan dokuz lira. Kiliset, kağıt havlu askılı mutfak düzenleyici siyah organizer, yüz elli lira. Evita, yanmaz yapışmaz gold kulplu, tava yirmi sekiz santim boyutunda, iki yüz seksen lira. Yiğit Seramik, çiğdem desenli altı kişilik yirmi bir parça, kahvaltı takımı, sekiz yüz lira. Jumbo beton kek kalıbı, iki yüz kırk lira. Dörtlü, mavi porselen pasta tabağı yirmi santim, boyutunda tanesi, yüz on lira. Altılı, siyah mermer desenli gold kapaklı baharat takımı, üç yüz lira. Hasır, kapaklı patates ve soğan sepeti, yüz otuz lira. Granit, yirmi sekiz santim boyutunda tart turta kalıbı, doksan yedi lira. Yuvarlak, tabanlı emaye tencere seti, bin iki yüz elli lira. Ş, porselen çay takımı, dört yüz lira. Porselen, çaydanlık kahve fincan takımı, dört yüz doksan beş lira. Satır bıçağı, üç yüz yetmiş lira. Kapaklı, yuvarlak saklama kabı seti, yüz elli lira. Kili bebek banyo zıbın, iki yüz yetmiş beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kili bebek kışlık patikli tulum seti, iki yüz doksan beş lira. Cam kesme tahtası, yuvarlak pembe, desenli otuz çarpı otuz santim boyutunda, iki yüz lira. Çeşitli renklerde el örgü ipi tanesi, otuz lira. Kadın moda çanta, altı yüz doksan dokuz lira. altı kişilik, kahve fincan takımı, üç yüz yirmi lira. Yeni timsah, desenli deri omuz çantası, dört yüz yirmi lira.
üç kapaklı kayar raflı ayakkabılık, bin elli lira. Çift kişilik nevresim seti, üç yüz doksan lira. on ikili, yuvarlak saklama kabı seti, yüz kırk dokuz lira. Karaca, on iki parça altı kişilik altın fileli kahve fincan takımı, iki yüz doksan lira. yirmi dört parça, Kütahya porselen yemek takımı, bin lira. Altılı, silikon yumurta haşlama pişirme kabı, doksan dokuz lira. üç parça, granit tencere tava seti, dört yüz doksan lira. Kırmızı gül seramik çay seti, dört yüz yirmi lira. Çay, kahve fincan seti, iki yüz on lira. Kadın bez ayakkabısı, iki yüz on lira. Kivi lazer epilasyon, üç yıl garantili, bir virgül yüz yirmi lira fiyatı. Granit kavurma sacı, otuz dört santim boyutunda, yüz altmış lira fiyatı. Karaca beş parça baharat seti, yüz seksen lira. Lavanta çiçeği, kırk santim boyutunda, elli lira. Vis Polo kadın kol saati, iki yüz altmış lira fiyatı. La on sekiz parça bardak takımı, toplam yüz kırk dokuz lira. altı adet saksı ile birlikte gelen ahşap çiçeklik, iki yüz altmış lira. Granit krep tavası, yirmi dört santim boyutunda, iki yüz lira fiyatı. Ahşap standlı beşli baharatlık, iki yüz altmış lira. Lale basılı dikdörtgen masa örtüsü, yüz altmış a iki yüz yirmi santim ölçülerinde, iki yüz kırk dokuz lira. Porselen yedili baharat takımı, iki yüz yetmiş beş lira. Çöp kovası, otuz litre kapasiteli, dört yüz doksan dokuz lira fiyatı. Arzum saç düzleştirici, iki yıl garantili, yedi yüz seksen lira fiyatı. altı adet mutfak saklama kabı seti, toplam yüz altmış lira. Üçlü zigon sehpa takımı, dört yüz lira fiyatı. üç parça yağlık ve sirkelik doksan dokuz lira. Bambu standlı ve papatya modelli porselen kahvaltılık, yüz yirmi beş lira. Granit tava ve grill seti, ikisi bir arada toplam dört yüz elli lira. dört yüz zigon sehpa takımı, sekiz yüz lira. altı adet çukur tabak, tabaklar yirmi iki santim boyutunda arkadaşlar, toplam altı yüz elli lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça